Arkadaşlar merhaba. 2023'te bir Hero aldım. Bir yıl kullandım. Sonra Honda merakımız vardı hayalimizde. X-Pulse almıştım Hero. Sattım. Üzerine para ekledim. İzmir Yükseliş bayisinden önce parayı yatırarak sonra 10 gün 20 gün bekleyerek indirimden bir tane Honda CRF L 250 motosiklet aldım. Performansı için bir şey demiyorum. Tabii ki bir tık ileride. Yani diğeri 200'lük zaten Hindistan malı. Buna baktığımda Japon malı 250'lik. 3-5 beygir fazla. Oralara girmiyorum. Ama fiyat performansı dersek diğeri 125-127 bin lira nakit. Bunun normal 241 bin lira liste fiyatı. Tabii ki şu anda piyasa oynak düşük ama yılbaşından sonra hepsi oturacak. Ve bu fiyat farkı hani indirimli olmasa zaten bunu almazdım. Asla indirimli diye aldım. Fakat aldığıma pişman oldum. Önceki pişmanlıklarımı söyleyeyim. Hero'da 5 yıl garanti olduğu gibi ilçede servisi olduğu gibi Honda'nın bakın Mustafa Kemal Paşa bizim ilçemizde yok. Karacabey'de yok. Bandırma'da yok. Bunların nüfusu ciddi bir yani rakam, öyle söyleyeyim size. Tabii ki nerede var? Balıkesir'de var. Bize en yakın Bursa'da var. Birine gideceğiz, tamam. Fiyatı kaç para? İlk bakım 2500 lira diye duydum. 3000 diye duydum. TL. Oysa ki Hero'nun 400 lira verdim en son. Hadi 500 olsun, 600 olsun. Ücretsiz bakıma da ayağıma kadar da gelmişlerdi. Bunları geçiyorum. Biz bunları bilerek aldık. Orada problem yok. Bakın ben burada yazıyor. Nerede yazıyor? Şurada. Gözüküyor mu? 26 Eylül'de almışım. Az önce mesaj geldi. İşte borcunuz falan filan var gibilerden tıkladım, aradım, oraya aradım, buraya aradım. En sonunda öğrendim ki motosikletin puluymuş. Hiç fark etmedim hangi aydayız, ne pulu diye. Tık diye yatırdım. 327 lira mıdır nedir? Yatırdım. Sonra düşündüm lan ben motoru Eylül'de aldım. Neyin borcu bu? Ocak 2025 olamaz. Temmuz olsa Temmuz'dan sonra aldım. Hemen İzmir şubesini aradım. Anıl Bey diye bir kardeşim var. İsim de veriyorum. Aradım kendisini. O zaman bizde çok ilgilenmişti sağ olsun. Dedim kardeşim böyle böyle bir şey var. Bundan önce pardon sigortacımı aradım. Dedi ki affedersin Honda bunu herkese bu şeyi soktu dedi yani. Pulu. Yani ödettirdi dedi yani. Honda'nın hatası demek istedi. Ben de çok anlamam. Bilmiyorum. Söylenenlere göre hareket ediyorum. Anıl kardeşimi aradım. Dedim kardeşim böyle böyle ya dedi siz onu baştan verecektiniz parasını. Siz vermediğiniz için falan filan. Kardeşim dedim ben motosikleti 26.09'da almışım dedim yani Eylül'de. Yani Temmuz'un parasını nasıl ödüyorum? Bakın söylentiler var böyle böyle. Dedim bak sosyal medyada bunu paylaşacağım dedim. Kestirip attı. Dedi yapacak bir şey yok. Tamam, problem değil. Tamam kardeşim dedim. Honda müşteri hizmetlerini aradım. Az önce hemen. Dedim ki baştan söyleyeyim dedim. Yani ne söyleyeceksiniz bilmiyorum ama ben bunu sosyal medyaya yazacağım dedim. Yani burada bir usulsüzlük var gibi geliyor bana. Bak çok emin değilim. Fakat anladığım kadarıyla böyle. Yani eğer böyle de değilse özrümüzü dileriz. Problem yok yani. Çıktı bayan. Dedi ki bir şey oluşturmam lazım. İşte bir girdi. Plakadan tutturamadı işi. Göremedi. Zaten kayıtlarımız da bir türlü zor düşüyor oraya. Sonra şase numarasından bulduk. Ne diyorsunuz bu konuda dedim. Nereden aldınız? İşte İzmir Yükseliş Bayi'nden aldım falan filan. Dedi ki ben bir şey oluşturacağım, talep. Size dönüş yapacağız. Demek ki burada bir sorun var. Yani bir hatalı bir işlem var ki şunu demedi yani bayan bana. Bu şeyler böyle, sistem böyle. Herkese geliyor. Sizin de normal. Hakkınızı arayabilirsiniz gibi bir şey demedi. Ben size de şikayet birimine şey yapacağım. Size dönüş yapacağım. Ama dedim ben bunu sosyal medyaya atacağım. Bilginiz olsun dedim. Başına gelen arkadaşlar muhakkak vardır. Ben dediğim gibi anlamıyorum. Sigortacımın dediğine göre bu yasal bir işlem değil. Bunu normalde motosiklet firması ödemesi lazım. Yani parasından ötürü değil olay. 327 lira. Bir yemek parası. Ama burada bu usulsüzlük varsa ve Honda gibi ciddi bir markadan bahsediyorsak, ben Çin markası kullandım ya yıllarca. 20 tane motosiklet değiştirdim. Hiçbirisinde böyle bir sorun yaşamadım. İşte en son Hero'yu methediyorum. Hatta Honda sayfasında paylaştım. Birileri demiş sen bizi Hero'yu methetmeye mi, reklamını mı yapmaya geldin? Ne yapacağım kardeşim? Biri 127 bin, 130 bin lira motor. Birisi 241 bin lira motor. Aralarında bir tık fark olmadığı gibi, hadi diyelim ki tamam güçlü kuvvetli motosikleti söyleyeyim size, Hero'nun lastiği 17-18 liralık lastiği varken yarı fiyata lastik kullanmış. Honda mesela. Hani kaliteden bahsediyoruz ya. Birisi ağzında affedersiniz dişleri olmayan bir memleketten bahsediyoruz. Adamlar motor yapmış. Servis ağını kurmuş. Bizim ilçede ciddi bir rakam var ya. 50-60 tane Hero var yani. Honda'dan toplasam 5 tane 6 tane zor çıkar. Hani çok da sattı adamlar. Servis ağını da kurmuşlar. Ve evime kadar yani bir mahalleye bir servis geldi gezici. Yani yanlış hatırlamıyorsam Aydın'dan. Dedi ki yağını da değiştirebiliriz ücretsiz. Dedim ki yazık günah değiştirmeyin. Yani zaten bir ay sonra bakımı var. İnanın 400-500 liraya bakımı yapılıyor ya motorun. Yani Honda neye göre 2,5-3 milyar alıyor? Ben hala anlamış değilim. Neyse olay bundan ibaret. Aldık ve ben Honda'mı satacağım. İnternete de koydum. 3'üne 5'ine hiç bakmayacağım.
Satacağım, zararına gitsin, önemli değil. Kar peşinde değilim. Üstüne 90-100 bin lira ekleyip bunu aldık. Sattım, parayı üstüne toplayabilirsem ne ala. Sonra gideceğim tekrar Hero alacağım. Yani Honda yetkilileri bunu duysun kardeşim. Yani 327 lirasında değilim, tekrar ediyorum. Olayın yani bir usulsüzlük var. Bu tarafındayım yani. Eğer böyleyse, eğer böyle bir şey yoksa tabii ki özür dilerim. Fakat araştırdım, öğrendiğime göre burada bir usulsüzlük var. Bunu şikayetimvar.com'a kadar da bu videoyu paylaşacağım. Herkes bilsin. Yani siz markayız diye ön plandasınız. Sizin doğru düzgün bir servis ağınız bile yok. Gün bile alamıyorlar. Niye alamıyorlar biliyor musun? Yamaha olsun, Honda olsun. Arkadaşlarımız var kullanan. Arıyorum diyor. Bir ay sonra gün veriyor yaz gününde. Motor altında nasıl olacak? Abi biz buraya arıyoruz servisi. Kardeşim bugün yoğunum, yarın getir diyor. 50-60 tane küçücük bir ilçede motosiklet olmasına rağmen. Doğru düzgün arıza da yapmıyor. Ayrı konu. Diyeceklerim bu kadar. Herkese iyi günler olsun. Honda alırken lütfen bir kez daha düşünün diyorum yani.